ChatGPT'ye bazen bir şey sorduğumuzda bize çok genel bir yerden cevap veriyor. Bunun tek bir sebebi var, çünkü ChatGPT bizi tanımıyor.
I don't recognize you.
Peki genel bir cevap verdiğinde biz ne yapıyoruz? Sohbeti yönlendirmeye çalışıyoruz. Kişiselleştirilmiş, daha spesifik takip soruları sorarak sohbeti bir şekilde yönlendirip daha kaliteli bir çıktı almaya çalışıyoruz. Ama bunun için çok fazla kullanılmadığını fark ettiğim bir yöntem daha var. Aslında bir senedir var ama çoğu kişi ya bilmiyor ya da bilenler nasıl kullanacağını tam olarak çözememiş durumda. Bu ne? Özel talimatlar. Özel talimat dediğimiz şey neymiş? Hemen hızlıca ona bakalım. Daha sonra ChatGPT'ye geçelim. İki tane karşılaştırma yapacağız. Biri özel talimatları kullanmadan, biri de özel talimatları kullandıktan sonra. Özel talimat dediğimiz şey şu aslında. ChatGPT'ye diyoruz ki bana vereceğin yanıtlardan önce beni bir tanı. Ben kimim, ne yaparım, ne ederim, mesleğim ne, hobilerim ne, nasıl bir cevap almak istiyorum, senden nereye bakman gerekiyor, onları bir bil deyip aslında bir rehber veriyoruz. ChatGPT'de cevap vermeden önce bu rehberi göz önünde bulunduruyor, ona göre bir cevap veriyor. Şöyle düşünün. Şimdi ChatGPT'nin eğitildiği bir veri seti olsun. Geniş bir alan. Biz bir soru sorduğumuzda, bir prompt girdiğimizde ChatGPT gidiyor, bu eğitildiği veri setinin içine genel olarak bakıyor ve bize ona göre bir sonuç üretiyor. Ama biz bu özel talimatları kullandığımızda şöyle bir şey oluyor. ChatGPT kardeşim sen şuraya bak, bana oradan cevap ver. Şuraya bak, oradan cevap ver. Şuraya bak, oradan cevap ver demiş oluyoruz. Bunun için de özel talimatları doğru düzgün bir şekilde yapılandırmamız gerekiyor. Yapılandırabilmek için de ben ücretsiz olarak bir P D F dokümanı vereceğim. Onu da aşağıdaki bağlantıdan alabilirsiniz. Şimdi bu karşılaştırma yapmak için geçelim ChatGPT'ye. Özel olarak hazırlamış olduğum şablondan bir tane prompt alacağım. Önce özel talimatları kullanmadan bir deneme yapacağız. Daha sonra da özel talimatları kullanarak aynı promptla bir deneme yapacağız. Veri tabanımın içine girdim. Şimdi video metni yaz yazan başlığa tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılıyor. Burada bir formülümüz var. Bu formülün nasıl kullanıldığını gösterdiğim bir örnek var. Daha iyi anlaşılması için daha fazla örnek var. Bu arada bununla ilgili iki yüz elliden fazla ChatGPT promptu Notion şablonunu ücretsiz bir şekilde vereceğim diğer bir videom var. Ona da bakabilirsiniz. Promptların takip sorularının nasıl kullanılması gerektiğini anlatmıştım. Bunu alıyorum. ChatGPT'ye gittim, yapıştırdım ve bu arada göstereyim hemen. Özel talimatlarım kapalı. Gönderdim. Gönderdikten sonra ChatGPT bana biraz daha böyle genel olabilecek, beni tanımadığı için, yani her ne kadar yapılandırılmış bir prompt girmiş olsam dahi beni tam olarak tanımadığı için, benim ne yaptığımı, mesleğimin ne olduğunu tam olarak bilmediği için biraz daha genel bir yerden cevap veriyor olacak. Bu şekilde yazmaya devam ediyor. Evet, yazdı bitirdi. Şu şekilde bir sonuç üretmiş oldu bana. Şimdi aynı promptu bir başka sohbette tekrar deneyeceğim. Bu sefer de özel talimatları açarak yapıyor olacağım bunu. Özel talimatları açacağım yer burası. ChatGPT'yi özelleştir kısmına geldim. Burada iki kısım var. Birincisi özel talimatların olduğu kısım, diğeri de ChatGPT'nin nasıl yanıt vermesini istediğime dair bir kısım. bin beş yüz karakterlik bir alan var. Bunu etkinleştiriyorum. Etkinleştirdikten sonra Benim mesleğimi ve hobimi ne olduğunu yazdım ChatGPT'ye. Ardından temel sorumluluklarımdan bahsettim. Benim bilgi ve uzmanlığımdan bahsettim. Yaşamış olduğum tipik zorluklardan bahsettim. Mesela video çekiyorum, blog yazıyorum. Bu durumlarda yaşamış olduğum zorlukları bilerek bana çıktı üretmesini istiyorum. Şu anda ne yapıyorum ben? Hangi projelerle ilgileniyorum? Bundan bahsettim. Kullandığım jargon ve terminolojiden bahsettim. Dolayısıyla alacağım cevaplar buna yönelik oluyor. Amaçlarımı ve hedeflerimi söyledim. Daha sonra da geçtim. Bana nasıl yanıt vermesini istiyorum kısmı. Ton ve formaliteden bahsettim. İşbirlikçi, bilgilendirici, büyüme odaklı, ayrıntı düzeyinden bahsettim. ChatGPT'nin bana hiçbir zaman yüzeysel, böyle baştan savma cevaplar vermesini istemiyorum. Al yazdım kardeşim cevabını hadi git falan <laughs> demesini istemiyorum. Olabildiğince ayrıntılı bir şekilde konuşmasını istiyorum. Sonra bazı referansları verdim. Bu referansları biliyor. Ha diyor, bu adam bu tarz bir şey üretiyor. Bu tarz bir şeyle ilgileniyor ve şunlardan da ilham alıyor. Referansları bunlar. Dolayısıyla ben buna buna yönelik bir çıktı üretirsem bu aldığı cevaptan daha mutlu olacaktır diye düşünüyorum. Eğer mantıklıysa sorduğum soruya yönelik bana karşılaştırma yapabilmem için tablolar üretmesini, tablo çıktısı vermesini istiyorum. Bunu belirttim. Ardından problem çözme yönteminden bahsettim. Benim problemlerimi çözmeye yardımcı olurken adım adım açıklamalı talimatlar yazması gerektiğini söyledim. Bu adımda bir de şöyle bir şey var. Her adımın neden dikkate alındığını ve sağlanan bilgilerin neden yararlı olduğunu açıkla diyerek olabildiğince detay vermesini istedim. Şimdi bunu kaydete bastım. Kaydete bastıktan sonra bu özel talimatlar özelliğini kullanabilmem için yeni bir sohbet açmam gerekiyor. Yani daha önceki sohbetlerde bu geçerli olmuyor. Ne zaman etkinleştirirseniz ondan sonra yeni bir sohbete geçmeniz lazım. Şimdi yeni bir sohbete geçtim. Aynı promptu yazdım, gönderdim. Şimdi alacağımız sonuca bakalım. Şu şekilde mesela beni farklı iki yanıt karşıladı. Yanıt bir, yanıt iki. Girişi verdi, introyu verdi. Bana aslında çok daha gelişmiş, çok daha kaliteli bir sonuç üretmeye başladı. Bir önceki aldığımız yanıta bakın, bir de şu an almış olduğumuz yanıta bak. Hangisi daha kaliteli oldu? Tabii ki de şu an almış olduğum yanıt benim için çok daha kaliteli oldu. Ben bu kaliteli oldu diye düşünerek bu yanıtı alıp hemen doğrudan koşup herhangi bir yerde tabii ki de kullanmayacağım. Bu şekilde yapmamamız gerekiyor. Olabildiğince hala spesifik hale getirebilecek noktaya kadar ilerletmem gerekiyor benim sohbetimi. Olabildiğince takip sorusu sormam gerektiğinde stilini değiştirmem, tonunu değiştirmem gibi spesifik şeyleri de kullanarak kaliteli çıktıya ulaşmam gerekiyor. Ama bu benim için gayet güzel. İki tane yanıtım var. İkisini de şu durumda karşılaştırırım. Örneğin diyelim ki yanıt bir benim daha çok hoşuma gitti. Yanıt birden devam et diyerek mesela stilini değiştirmesini isteyebilirim. Ya da işte o an o konuyla ilgili sorabileceğim bir takip sorusu varsa onu sorup alacağım sonucu biraz daha spesifik hale getirmiş olurum. İşte bu şekilde yani gördüğünüz ikisi arasındaki fark en basit örneği bu şekildeydi. Bunları kullanabilmek için, hızlı bir şekilde başlayabilmek için de dediğim gibi aşağıya bıraktığım linkte bir P D F dosyası olacak. Orada özel talimatlar ve size nasıl yanıt vermesini istersiniz alanına doldurabileceğiniz her şeyi yazdım. Onları alıp kendi ilgi alanınıza, kendi mesleğinize, kendi işinize, amacınıza uygun olarak doldurup kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.